Düzce'de Kadir Gecesi'nin feyzini yaşamak isteyen binlerce kişi iftardan hemen sonra camilere akın etti. Düzce'nin iki büyük camilerinden olan Cedidiye ve Merkez Camii'ne gelenler bin aydan daha hayırlı olarak nitelendirilen Kadir Gecesi'nin manevi atmosferini teneffüs ettiler. Cami çıkışlarında lokum ve kandil simitleri dağıtılırken yoğun kalabalık nedeniyle camiye gelen vatandaşlar araçlarını park etmekte de güçlük çekti. Teravih namazı öncesi merkezi vaaz sistemiyle İl Müftüsü Selami Emen vaaz verdi. Vaazda Kadir Gecesi'nin önemi, bu gece yapılan duaların reddolunmayacağı ve gecenin değerlendirilmesi gerektiği vurgulanarak dünyanın çeşitli bölgelerinde sıkıntı yaşayan Müslümanlar için dua edilmesi istendi. Camilerin dolması üzerine birçok kişi caminin iç avlu ve bahçesine serdikleri seccade ve sergiler üzerinde teravih namazını kıldılar.